Uuu, bu oteli gerçekten çok beğendim Baş Müfettiş Bufflehead. Burası olağanüstü bir yer.
Bana sorarsan burası kuşlara göre bir yer Vision.
Ee, efendim ama ördekler de kuş.
Muhteşem Ağaçtepesi Oteli'ne hoş geldiniz. Benim adım Obi ve emrinizdeyim efendim.
Doktor Von Scotter nerede acaba? Bizimle burada buluşmayacak mıydı Vision?
Evet efendim. Ve Dünya Bilim Fuarı'nda biz ona eşlik edecektik.
Kilimanjaro Dağı'na bir jip gezintisi ilginizi çeker mi? E, bugün bir indirimimiz var da.
Kenya'ya turist olarak gelmedik biz. Hadi gidip hangi odada kaldığımızı öğrenelim.
E, resepsiyon görevlisi burada değil. E, şey e, gitti. Alışveriş yapmaya gitti.
Peki Doktor Von Scotter hangi odada kalıyor?
Onun oda numarası yüz birmiş. yüz iki numaralı odadaki Doktor Eiderstein'in tam karşısı.
Doktor Eiderstein mı? Ha, bu ne büyük bir tesadüf. Teyzem onun çok yakın arkadaşıdır. Acaba o da mı buralarda şimdi?
Teyzenle karşılaşacağını düşünmediğin tek bir yer bile yok mu Vision?
Willard, senin burada ne işin var?
Teyzeciğim, Baş Müfettiş Bufflehead, sizi resmen tanıştırmak istiyorum. İşte bu ba...
Evet evet, senin sevgili teyzen. <laughs> Aman ne güzel.
Baş Müfettiş Bufflehead ve ben Doktor Von Scotter'a eşlik etmeye geldik.
Korkarım biraz geç kaldınız. Çünkü hem Doktor Eiderstein hem de Doktor Von Scotter kaybolmuş.
Doktor Von Scotter'ın İsviçre'deki laboratuvarı talan edilmişti. Bu sebeple bizden onu bilim fuarı boyunca korumamız istendi.
Doktor Eiderstein da beni çevre konusundaki yeni icadıyla ilgili olarak bilgilendirmek istemişti.
Sonunda resepsiyona ulaşabildim. Görevli ikisinin de gece geç saatte ayrıldığını söyledi. Bana kalırsa endişelenecek bir şey kalmadı.
Ama bu odaların altını üstüne getirmişler.
Vision'la benim paylaştığımız oda bile bundan daha dağınık. Ve biz bunda bir şüpheli durum görmüyoruz.
Hmm, bu da ne?
Evet, ben burada değildim ama bir not bırakmışlar. Konukseverliğiniz için teşekkür ederiz. İşte bu hesabımızı karşılayacak olan para. İmza Doktor Eiderstein ve Doktor Von Scotter.
Hmm, evet, bu Doktor Eiderstein'ın imzası.
Eminim çoktan İsviçre yolunu tutmuşlardır. Özetle ta Kenya'ya kadar boşu boşuna gelmiş olduk.
Evet efendim, bunu en az on kere tekrarladınız.
Ama bu işte bir tuhaflık var Willard. Hem Doktor Eiderstein hem de Doktor Von Scotter bu sabahki büyük bilim konferansında konuşacaktı.
Ama teyzeciğim, burada imzalı bir not var ve ayrıldıklarını yazıyorlar.
Doktor Eiderstein beni buraya davet etti. Ben gelmeden önce otelden ayrılmazdı. Bence fuar alanına bir bakmalıyız.
Bu konuda da sen haklısın.
Gidip müfettiş Bufflehead'le bir konuşalım.
Yarına kadar uçak bulamıyoruz Vision. Hadi gidip bir kahvaltı ayarlayalım. Ya da yemek veya piknik.
Efendim e, galiba teyzem yani ben şeyi çok merak ediyorum.
Nasıl? Obi uyumuyordu madam. Obi sadece göz dinlendiriyordu.
Ah, <laughs> önemli değil. Sadece birkaç küçük sorum olacak. Doktor Von Scotter ve Doktor Eiderstein ayrılırken burada mıydınız?
Hayır hayır, Obi asansörü çalıştırabilen tek kişi. Asansör maymunları otelin dışında tutar. Eh, ah, biz burayı almadan önce öylesine haylazlar ki.
Peki dün gece tuhaf bir şey oldu mu acaba?
Evet, ben yine gözlerimi dinlendiriyordum ve bir sürü sesiyle irkildim. Ama aşağı baktığımda ortalıkta kimsecikler yoktu.
Aa, çok yardımcı oldunuz. E, son bir soru daha. Bu size tanıdık geldi mi acaba?
Ya peki Willard, madem tatmin olmadın gidip fuar alanına da bir bakarız.
Aa, evet. Hem Doktor Eiderstein hem de Doktor Von Scotter bu sabah konuşma yapacaktı. İkisi de son keşiflerini açıklayacaktı. Ama otel resepsiyonu sabah onlardan gelen bu mektubu verdi. Üzgünüz. Konuşmalarımızı iptal etmek zorundayız. İsviçre'ye geri dönüyoruz. Doktor Von Scotter ve Doktor Eiderstein.
O zaman buradaki işimiz bitti. Yarın sabaha kadar da yapacak bir işimiz yok. Şimdi şu kahvaltıya ne dersiniz?
Güzel, ben de çok açım. Sen de bize katılır mısın teyzeciğim?
Hayır, maalesef dünyanın en önemli iki bilim ördeğinin kaçırılması kesinlikle iştahımı kapattı Willard.
Kaçırılması mı? Ama teyzeciğim notları var. Başka nasıl bir delil istiyorsun ki?
Willard, bazen altında yatan gerçeği görmek için yüzeyi biraz kazıman gerekir canım. Doktor Eiderstein'ın odasında bu mavi yaprak taşını buldum. Oteldeki Obi bunun Kilimanjaro Dağı'ndan geldiğini onayladı. Bence iki doktoru bulmamızdaki en önemli ipucu bu olacak.
Ama ben onların nerede olduğunu gayet iyi biliyorum bayan. İsviçre'ye geri döndüler.
Efendim şey galiba size bir şey açıklamanın vakti geldi. Aslında isterseniz benim sevgili teyzem Bayan ve...
Teyzen yanılıyor Vision. İşte söylemem gereken bu. Şimdi de bizden Kilimanjaro Dağı'na gitmemizi istiyor. Aslında şimdi düşündüm de. Gelmişken Kilimanjaro Dağı'nı görmek harika bir fikir. Sen oradaki. Tamam. Hadi siz gidip mavi yaprak taşıyla ilgili gerçeği öğrenin teyze. Ben de yöre polisiyle bir görüşeyim. Sizinle sonra otelde buluşuruz. <laughs> Ah, bu onların benden uzak kalmasını sağlayacaktır. Utanmadan bir de iki doktorla kaçıldı demez mi? <laughs> Ne kadar saçma.
Bazen içimden bir ses baş müfettiş Buffalo'nun bana pek güvenmediğini söylüyor teyzeciğim.
Seni bu önemli ipucunu takip etmeye gönderdi ama öyle değil mi?
Evet haklısın. Bunu o yaptı.
Dur! Mavi yaprak taşı burada. Aha! Doktor Eiderstein'ın odasında bulduğum örneğin tıpatıp aynı. Bob, bizi şu tarafa götürür müsün? Dağa çıkan şu lastik izlerini takip etmek istiyorum.
Hayır, biz bu tarafa gitmeli. O yöne gidersek eğer onlar da peşimize düşer.
Onlar mı? Onlar da kim?
Bu, bu, bu da ne böyle? Bir, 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 bir sürü mü? E, filler mi? Antiloplar mı?
Daha da kötüsü.
Aa!
Ama Bob, hiç anlamıyorum. Bu helikopter sizi sürekli engellerken nasıl olur da dağa gezi turları satarsınız?
Ben bu tarafa gitmez.
Polise haber vermiş olmalısınız. Onlar bu duruma ne diyor? <coughs> Teyzeciğim, <coughs> Bob, nereye kayboldunuz?
<laughs> Ben buradayım. <laughs> Ama anlaşılan tur rehberimiz bizi terk etmiş.
Bu tarafa gelin. Çabuk olun, yakında geri dönerler. Hoş geldiniz. Benim adım Mulivani.
Burada saklanmamıza izin verdiğiniz için teşekkür ederiz. Benim adım Marjorie Mallard. Bu da yeğenim Willard Vision.
Büyük kara kuş sağa sapan herkesin peşine düşer bayan.
Acaba neden?
Belki bunun cevabı maskelerdedir. Birçok canlı bunları farklı sebeplerle takar. Keseli sıçan uyku maskesini seçer. Böylece düşmanını kaçırır.
Hmm, şuradaki bana biraz tanıdık geldi. Gözlerinin şekli yüzünden sanki daha önce görmüştüm.
Bazıları maskeleri şüpheden kurtulmak için kullanır. Bir aldatmacı olarak.
Aldatmacı olarak mı dediniz? Maskenizi değiştirmeniz benden saklanabileceğiniz anlamına gelmez Doktor Decoy. Baksana Willard, bunu birkaç ay önce bir gazeteden kesmiştim. Doktor Decoy hapishaneden kaçtı yazıyor.
Artık vakit geldi. Ben Doktor Decoy. Gizemli şehrimiz Ördekopolis'in efendisi. Lazerlerimi kullanarak büyük bariyer kayalığını yok edeceğim.
Doktor Decoy'u hatırlarsın Willard. Dünyadaki mercan kayalıklarını yok etme tehdidiyle her şeye sahip olmak istiyordu. İşe Avustralya'daki büyük bariyer kayalığından başlayacaktı.
Okyanuslarda yaşayan bütün bitki ve hayvanların soyu tükenecek.
Mulivani, siz böyle bir maskeyi nereden buldunuz acaba?
Evimin yakınında yaşayan hayvanların maskesini yaparım. Balıkların, böceklerin ve gelip geçen ördeklerin.
Bu maskeyi takan kişi de sürekli buradan geçer. Bazen büyük kara kuşun içinde, bazen de bir cipte. Ve o hep sağdaki yoldan gider.
Mulivani, mümkünse bu maskeyi bir süre ödünç almak istiyordum.
Alabilirsiniz. Yaptığım günden beri ondan nefret ederim zaten.
Willard, içimden bir ses bilim ördeklerimizi de Doktor Decoy kaçırdı diyor. Sağdaki yolun nereye gittiğini öğrenmek zorundayız.
Dağlara tırmanacaksanız eğer size bot gerekli. Orada çok fazla kaya ve diken var. Buyurun size rehberlik edeyim. Büyük kara kuşa görünmeden dağa nasıl çıkılacağını çok iyi bilirim. Şimdi Kilimanjaro Dağı'na tırmanabiliriz. Ama dikkatli olmalıyız. Bundan sonra sadece kayalara saklanabiliriz. Hayır Willard, dikkat et.
Bizi gördüler mi?
Hayır, helikopter ilerlemeye devam ediyor. Dağın zirvesinde tur atacak galiba. Bu çok tuhaf. Hala diğer taraftan çıkmadı.
Asla da çıkmaz. Acele etmeliyiz. Yakında geri döner. Kilimanjaro'nun Afrika'nın en yüksek dağı olduğunu biliyor muydunuz?
Bilmiyorsam bile şimdi öğrenmiş oldum, değil mi? Oo! Baksanıza, mavi yaprak taşı botumun her yerine yapıştı.
Evet, her yere yapışır kalır. Dağa tırmananları geride bıraktıkları mavi yaprak taşlarından tanıyabilirsin.
Eğer bu doğruysa o zaman Doktor Von Scotter'ın odasında bulduğum mavi yaprak taşı Doktor Decoy'un da bu dağda bir yerde saklandığı anlamına geliyor.
Ama Doktor Decoy'un dağın üzerinde bir üssü olamaz. Geceleri aydınlatması gerekir ve ışık kilometrelerce öteden görünür.
İyi düşündün Willard ama daha önce söylediğim şeyi unutma. Bazen yüzeyi biraz kazıman gerekebilir.
Sen şimdi bunu lafın gelişi olarak mı söylüyorsun teyzeciğim, yoksa sence bu dağın altında bir şey mi var diyecektim.
Anlaşılan bu durumda her ikisi de geçerli.
Ama bunu nereden anladın?
Her şey Ördek Sherlock'un sözlerinde gizli. Bariz olan aradan çıkarıldığında geriye sadece umulmayan kalır. Üst dağın üzerinde olamıyorsa eğer, o zaman dağın içinde olmak zorundadır. Mulivani, lütfen Willard'ı en kısa yoldan şehre indirmeye çalış. Willard, sen de baş müfettiş Bufflet ve polisi alıp buraya dön. Acele et. Ben de bu kapı kapanmadan önce gizlice içeri girip her iki doktoru da bulmaya çalışayım.
Dikkatli ol teyzeciğim.
Peki şu dikkat etmemiz gereken Bayan Mallard. Sen onun neye benzediğini biliyor musun bari?
Ha, merak etme, benim gözlerim kartal gibidir. Kimse beni geçip içeri giremez.
Şu işe bak. Burada başlı başına bir şehir kurmuşlar. Ama ilkelliğine bakılırsa Doktor Diko'yun fazla parası kalmamış. Belki benim de onun sadık hizmetkarlarından birine dönüşme vaktim gelmiştir. En azından şimdilik öyle görünüyor.
Dikoy, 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 Dikoy.
Sevgili hizmetkarlarım, izninizle size büyük bir bilim örneğini tanıştıracağım. Doktor Eiderstein. Kendisi e, e, kibarca icadını amacımıza bağışlamayı kabul etti. İşte suyunu onunla iceberg'e dönüşmüş suları hiçbir zorluk çekmeden iki dakikada eritebiliyoruz. Onun esas amacı bu icatla suları büyük iceberglere çevirip sonra da kuraklık çeken yerlere taşıyarak eritebilmekti. E şimdi biz bunu çaldığımıza göre e, kuraklık umrumuzda mı? E, tabii ki hayır. Doktor Scotter'ın yeni füzesinin planlarını da bu yüzden çaldık zaten. Onunla Sunu'yu yeni hedefine fırlatacağız. Victoria Şelalesi'ne. Bu iki dahi doktor yanımızdayken dünya liderleri ne yapacaklarını bilemeyecekler. Ya isteklerimi yerine getirecekler ya da bütün okyanuslarını, bütün göllerini ve bütün nehirlerini donduracağım.
Doktor Diko'yu durdurmanın bir yolunu mutlaka bulmalıyım. Aksi halde dünyanın en büyük şelalesi bir daha asla akamayacak.
Ha, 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 ha.
Evet, koşmaya devam etmeliyiz. Daha Nairobi'ye bir saat var.
Bir, bir saat mi? Bundan daha iyi bir yol olmalı. Çünkü ben daha hızlı koşamam Mulivani.
İçimden bir ses bunu yapabileceğini söylüyor. Hadi durma, koş! Bu fil peşimizdeyken Nairobi'ye yarım saatte varacağımızdan hiç şüphem yok.
Bekle Mulivani. Ben teyzemin söylediği sözü düşünüyordum şu an. Biliyorsun, yüzeyi kazıyıp altındaki gerçeğe ulaşmak hakkındakini.
Daha hızlı koşmazsak eğer bizim yüzeyimizi topraktan zor kazıyacaklar.
Hayır, beni bir dinlesene. Bak, ilk bakışta bunun öfkeli bir fil olduğunu düşünebilirsin. Bölgesini korumaya çalışıyor dersin. Ama asıl gerçek şu. Bence onun yardıma ihtiyacı var. Gördün mü? Ayağının altına bir diken batmış. Sakin ol dostum, ben canını yakmayacağım.
Görünüşe göre teyzenin söylediklerini bayağı iyi anlamışsın Willard.
Oo! Şimdi biraz düşündüm de galiba bu yeni dost çok işimize yarayacak.
Ve şimdi de sadık hizmetkarlarım, dünyaya hakim olmak için geri sayım başlasın.
Yaşasın Dikoy! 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 Dikoy!
Geri sayım başlasın.
On, dokuz, sekiz.
Siz aklınızı mı kaçırdınız? Bu gördüğünüz Doktor Dikoy bir sahtekar. Geri sayımı iptal edin.
Nasıl? Asıl sahtekar olan o. Gerçek Doktor Dikoy benim. Siz devam edin.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Ben size durun dedim.
Ben de size devam edin diyorum.
dokuz, on,
Devam.
Durun.
sekiz,
Uzatmaya gerek yok. Bu füze şimdi de yola çıkabilir.
altı, beş, on, dokuz, sekiz, yedi.
Hemen. Hah, şimdi paniğe kapılabilirsiniz.
Çok tipik. Gözlerine birazcık duman kaçar ve hemen o...
Biliyorum. Ve bu ördekler hemen kafalarını kuma gömer, değil mi?
Marjorie!
Bayan Mallard, bunu tahmin etmeliydim. Victoria Şelalesi. İşte biz geliyoruz. Olamaz. Planım suya düştü.
Aa, ördek gibi avlanmak dedikleri şey bu olsa gerek.
Şimdi, Şimdi yapıştır.
Tebrik ederim, bravo. Yani üçünüze de bravo, bravo.
Marjorie bak! Dikoy'un hizmetkarları hepsi kaçmaya başladı.
Merak etme, onları yakalamanın bir yolu var. Ama önce Nairobi'ye ulaşmak zorundayız.
Şey, madem öyle herkes binsin.
Tamam, şu botların altını bir görelim. Pekala, hadi sen de şuraya diğerlerinin yanına geç.
Mavi yaprak taşı konusunda haklıydınız. Doktor Dikoy'un bütün hizmetkarlarının botlarında rastlıyoruz.
Evet, ama Doktor Dikoy'un kendisine hala ulaşamadık. Bakmamız gereken bir yer daha var. Gidelim. Sizleri burada topladım çünkü Doktor Dikoy'un gerçek kimliğini ortaya çıkaracağım.
Ben bir davaya başladığım zaman herkese şüpheli gözüyle bakarım.
Aa, bu da ne demek oluyor?
Ama bu bir saçmalık.
Benim yaşıma gelen biri artık hiçbir şeye şaşırmamalı.
Ama ipucu toplamaya başladıkça potansiyel şüpheliler tek tek elenir. Başlangıçta tur rehberimiz Bob'dan biraz şüphelendim. Bizi Doktor Dikoy'un gizli üssüne götüreceğini sandığım yola girmekte bayağı tereddüt etti. Siyah helikopterin geleceğini pekala biliyordu ve ona polis çağırdınız mı diye sorduğumuzda birden ortadan kayboldu. Ama Mulivani siyah helikopteri Doktor Dikoy'un kullandığını gördüğünü söylemişti ve Bob aynı anda iki yerde birden olamayacağına göre Doktor Dikoy o değildi.
Aa,
Aa, bu arada Bob dağın zirvesindeki üste maskeni düşürmüşsün.
teşekkür ederim.
Bu aynı zamanda Doktor Dikoy'un sağ kolunun maskesi oluyor.
Aa.
Şef, bu ördeği hemen tutuklayın. Geriye asansörü kullanan komi, obi ve resepsiyon görevlisi kalıyor. Resepsiyon görevlisi doktorlar gece ayrılmış demişti ve kanıt olarak da Doktor Eiderstein imzalı bir not sunmuştu. Ama Obi doktorların asansörü kullanmadığını söyledi. Oysa bu Ağaç Tepesi otelinden ayrılmanın tek yoluydu. Peki kim yalan söylüyordu? Resepsiyon görevlisindeki nota baktığım zaman gerçekten de Doktor Eiderstein'ın imzasını görmüştüm. Ve bu da Obi'yi işaret ediyordu. Ama durun bir dakika, Obi sen şey demedin mi? O gece aşağıdan bir sürü ses gelmişti.
Evet, bu doğru ama kontrol ettiğimde ortalıkta tek bir hayvan yoktu.
Duyduğun şey bir hayvan sürüsünün gürültüsü değildi ki, bir helikopterdi. Obi doktorların asansöre bindiğini görmedi. Çünkü Doktor Dikoy onları çatıdaki helikopterine bindirmişti. Şimdi bir de şu imzalı nota bir bakalım. Doktor Eiderstein'ın nottaki imzasını konuk listesindeki imzasıyla karşılaştıracak olursanız eğer tıpatıp aynı olduklarını göreceksiniz. Bu da imzanın kopyalandığı anlamına geliyor. Çünkü hiç kimse imzasını tekrar aynı büyüklükte atmayı başaramaz. Ve resepsiyon görevlisi bu listeye ulaşabilen tek kişi olduğuna göre notun sahtesini yapabilecek tek kişi de oydu. Konferans salonuna telgrafı getiren kişi de oydu. Memur bey, İşte karşınızda Doktor Dikoy.
Durun! Kanun namına tutuklusunuz.
Ay, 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 hayır yapma, bırak beni, bırak.
Hayır, bırak beni, bırak beni, indir aşağı hemen, indir, indir.
Yakalandınız.
Yine ne yapıyorsun Vision? Yoksa hala kaçırılmayan o doktorları mı arıyorsun? Teyzenle senin bu masala inanmanız beni şaşkına çevirdi. Oysa bütün deliller İsviçre'de güvende olduklarını gösteriyordu. Gördün mü? Aynen söylediğim gibi. İkisi de İsviçre'de güvende. Ne? Şey, yani ama nasıl?
Teyzemin de hep söylediği gibi baş müfettiş Bufflehead, bazen altındaki gerçeğe ulaşabilmek için yüzeyi biraz kazımanız gerekir.
Hey!
Bu konuda çok haklısın Willard.